Merhaba, ismim Çetin, Çetin Tamtürk, Türk Telekom grubunda çalışıyorum.
ByPi'nin daha önce düzenlemiş olduğu eğitim ve sinerji toplantılarına katılmış mıydınız? Katılmak ister miydiniz?
Aslında daha önce Mesut Bey'le iletişime geçmiştik önceki yıllarda da ama ilk defa bu sene planımız oydu ve katılabildik ekiple birlikte. Bu sene ilk defa, bundan sonra istiyoruz tabii katılmak.
Peki bildiğiniz üzere ByPi tarafından bu yıl üçüncüsü düzenlenen konferansa, Uluslararası Satın Alma Konferansı'nı nasıl buldunuz?
Valla şu ana kadarki izlenimim gayet iyi. Değerli konuşmacılar var, değerli katılımcılar var. İnşallah günün devamı da iyi geçecek.
Burada bulunamayan veya bulunmayan meslektaşlarınıza neler söylemek isterdiniz? Nasıl bir çağrı yapmak isterdiniz?
Ya şöyle, organizasyonumuz biz kendi açımızdan tabii ki çok kalabalık. Hani herkesin olmasını isteriz tabii ki. Gelenler çok şanslılar. Gelemeyenlere artık bir dahaki konferanslarda ya da bir dahaki seminerlerde bir şekilde buraya almaya çalışacağız tabii.
Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum size.